Ben ne atarım sen öyle olsa.
30 sularında.
Tamam kardeş, hadi. Dolaba alıp geleceğim.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya dün bir paylaşım yapmıştı.
İşte aradan Tabii ki öğrencileri bekliyoruz. Biz 14 yıldır ben bu sokağın içerisindeyim. Yıllardır asıl bizim gelirimiz öğrencilerden. Ama şu var ki bu yıl öğrenci beklentimiz çok fazla ama depremden dolayı ev olasılığı çok az. Nasıl olacak onu bilemiyoruz. Tabii ev bulsa bile ev kiraları çok yüksek. Bunun yanında insanlar yurt artı eşyalı apartlara yönelmeye başladı. Bunlar da bizim işimizi tabii olumsuz olarak etkileyecek. Ama yine de sonucu tam olarak bilemiyoruz. Biz sabırla, <laughs> sükunetle bekliyoruz. Yani şu an öğrencinin durumuna göre orta halli bir eşya dizecek olsak 20 bin ile 30 bin lira arasında öğrencinin tercihine göre değişir. Ama komple evi dizilir. Tabii gayet uygun. Yani bugün benim az önce bir müşterim geldi. Adam bir ünite almış, TV ünitesi gerçekten 55 bin lira dedi. 55 bin lira. Sadece bir ünite ya. Ha bizim burada komple ev diziyorsun. Yani 25-30 bin lira arasında bir rakama. Hatta 20 bin liraya da düştüğü olur. Tercihe göre değişir. Yani tabii ki onların yanında bedava gibi bir şey. Geçen yıllar daha da uygundu. Hatta 14 yıl önce mükemmeldi. 50 liraya alıyorduk. 70 liraya, 80 liraya buzdolabı satıyorduk. Çamaşır makinesi satıyorduk. O zaman daha bereketliydi. Şimdi sıfırı yüksek olduğu için artık insanlar da bize ucuza eşya vermiyor.
Tabii önceki yıllarda olduğu gibi bu sene de yine öğrencileri bekliyoruz. Tabii kaç yıldır hem deprem, pandemiden sonra bayağı bir zorlu oldu. Öğrencilerin ev bulmaları, eve yerleşmeleri bayağı bir sıkıntılı oldu bu süreç içinde. Ama bu sene ümitliyiz. Öğrenciler ve tayincilerden özellikle daha ümitliyiz. Piyasanın oturacağına inanıyoruz. Daha verimli bir yıl olacağına inanıyoruz bu sene. Valla ev dizmeye kalktığın zaman şu andaki piyasa tabii geçen senelere göre fiyatlar arttı. Yani en kötü yani orta halli bir ev dizmeye kalksan 30, 25-30 civarı fiyat aralığı var. Tabii önceki yıllarda bu düşüktü ama ekonominin tabii artması, eşyaların maliyetinin artması dolayısıyla bu da öğrencilere de yansıyor. Ama yine de yani sıfır eşyaya göre gayet uygun.